on ikinci yüzyılın meşhur Sufi alimi Ferîdüddin Attâr kuddise sırruhû Pendname adlı eserinde şöyle nasihat eder. Bir hayır işlemek dilersen onu kendi elinle yap. Malından her fakiri nasiplendir. İnsanların kendi elleriyle verdikleri bir lira, vefatlarından sonra onlar adına verilen yüz liradan daha değerlidir. Kendi elinle fakire verdiğin taze bir hurma, senden sonra verilen yüz gram altından daha faziletlidir. Bağışladığın şeyleri elden ayaktan düşsen bile geri isteme. Böyle bir sebatsızlık, kusan bir adamın çıkardığını tekrar yemesine benzer. Bu durum hiç uygun olur mu? Ey oğul! Mal ve para ile mutluluk arama. Bağışladığın bir şeyin artık sözünü etme. Allah'ın şımarma emrini dinle. Dünya sevinç yeri değil, aklını başına al. Rabbul Alemin çok sevinçli olanları sevmez. Bu sözü üstadlardan öğrendim. Eğer Allah Teala'nın sana verdiği fazl-ı kerem için sevinirsen bu uygundur. Fakat dünya için sevinmek hatadır. Ey oğul! Üzüntü ve sıkıntıya alış. Kalbini orada kendi sevgisini isteyen Allah Teala'ya çevir. Onun has kullarının azığı, gam sofrasının nimetleridir. Dünyada sevinç ve mutluluk arayanların ise ahirette yoldaşları keder ve ızdırap olur. Kalbinde ahiret korkusu ve düşüncesi olmayan sonunda ayağında bir balta görür. Ey oğul! Bir düşün, neden yaratıldın? Herkes kendisi için kederlenir. Allah Teala kendisine kulluk etmen için seni yoktan var etti. Madem ki hayat verdi sana, ona kulluk et. Haya ve cömertlik üzere ol. Günlerini uyku ve yemekle tüketme. Sabah akşam Cenab-ı Hakk'ın zikriyle yaşa. Seher vaktinde uyuma. Nefsine yemeği ve içmeyi öğretme. Ey oğul! İlim erbabından ilim öğren. Allah katında makamının artmasını istiyorsan gece gündüz daima dua et. Ömrünün artmasını istiyorsan haydi git ve gizli ameller yap. Şeref ve haysiyetinin azalmaması için az günah işlemeye bak. Hak Teâlâ isyan ve günah içinde boğulmuş olanların rızkını kesiverir. Yalan sözden rızık eksilir. Yalancının sohbetinde güzellik bulunmaz. Bu hayatta sabırlılardan olmak için çalış ve sıkıntılara katlanmaktan kaçınma.
Eğer bela ve musibetlerden dolayı yüzünü ekşitirsen, kendini sabırlılardan sayma. Şikayetsiz sabretmek en güzelidir. Bela ve kazav geldiği vakit sabretmezsen, sadık kimseler nazarında Allah'a şükretmiş sayılmazsın. Şayet dervişliğinden memnun değilsen, Allah Teala'nın fakir kullarıyla nasıl yakınlık kurabilirsin? Yaptığın tüm işler Hak Teâlâ'nın emirlerine uygun olursa hürmet ve saygınlığın çok olur. Allah yolunda ne kadar çok hizmet edersen o kadar şeref bulursun. Kul yaptığı hizmetlerle ebedi aleme varırsa izzet bulur da bu sebeple Rabbine kavuşur belki. Hizmette elde ettiğin lütuf ve ihsan kalbinin huşu içinde olmasındandır. Böyle hizmet eden kişi bahtiyar olur. Ey oğul! Allah'ın yasaklarının etrafında dolaşmaktan ne zaman vazgeçersen, o vakit sana sabırdan söz etmek yakışır. Eğer hep ferah ve mutlu günler bekliyorsan, bela ve musibetler seni bulduğunda sabretmeye hiç tahammülün olmaz.